Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel yumuşacık bir örgünüyle geldim. İpim biraz orta kalınlıktan biraz daha kalın. 3,5 numara örgü şiş kullanacağım. Modelimiz oldukça güzel, şık, gösterişli bir model. Umarım beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Sizlere modelimi anlatabilmek için şöyle bir ters düz lastik ördüm ben. Modelimin ilmek sayıları ise 6 ve katlarından oluşmakta. 6, 12, 18 diye devam ediyor. Artı 4 ilmek ilave ettim. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Toplamda 3 ilmek düz örüyorum yani. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek daha düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Ve ikinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Tekrar ön yüzünde ve üçüncü sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi tekrardan düz olarak eksiltiyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Yani arka yüzünde arkadaşlar tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Artırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. 7. sıra ve ön yüzündeyim. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek örüyorum ve bu arkadaşlar devam ettiriyorum bu artırmalarımızı bu şekil. 5 ilmek olana kadar devam edeceğiz. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani toplamda bu artırmalarımız 5 ilmek olana kadar bu şekilde devam edeceğim. 8. sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. 9. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 10. sıra ve arka yüzündeyim. Yine aynı şekilde arkadaşlar, düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Modelimizin son sırası 10 sıradan oluşmakta. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Dilerseniz yeni modelimizin ilk sırasını birlikte kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Eğer takıldığınız bir yer olursa videomun başlarını izleyerek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet şık, kolay, güzel, gösterişli bir model. Her türlü örgü modeline uyumlu. Hırka örebilirsiniz, kazak örebilirsiniz, yelek örebilirsiniz. Bebek örgülerine uyumlu. Atkı, bere, şal örebilirsiniz. Sizler de eğer örmeyi düşünüyorsanız, nerelerde örecekseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.